Aldım elliye, kabuğunu soydurdum.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Sabah olsun çarşıya giderim, sabahlara dayanamam.
Oyna. Hadi Ercan'a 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 Gaydalı da Ercan'a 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 Gaydalı da çek çek çek.
Dilini kaybettim. O çekirdek ve çay hırkamdı. Şimdi temizlik hırkamı giydim. Ben hırka adamım. Sen giyersin giymezsin beni ilgilenmez. Bir mısır ayıklayıp buzluğa koymuşum bak. Poşet poşet. Sanırsın her gün evde mısırlı çorba yapıyorum. Bir de bunları ben kopa, tek tek kopararak ayıklıyorum. Şimdi geri buzluğa koyacağım. O kurban eti de nereden kalma biliyor musunuz? Ay, annemle evleri ayırdığımızda iki tane et almıştım kendime ki yemek yaparım diye. Ha bugün ha yarın dedik. Cenazeler oldu. O bu şuydu derken ben o etleri bir türlü kullanamadım. Üstüne ikinci kurban bayramı geldi. O etleri gene kullanamadım. Ben onu şey yaparım. Bir sabah güzel lokele bir kıymalı yumurta yaparım. O bir şey olmaz. Gayet iyi. Ondan sonracığıma e, tek tek tatlarına bakıyorum. Bozulan bir şey var mı diye. Gayet tatları da güzel. Hiç bozulan bir şey yok. Şurada bir yaprak vardı bak. Şu yaprağı hmm, bak hala bugün yarın saracağım diyorum. Nasip olmuyor işte. Nasip bir şey bunlar. iki bin yirmi ikinin Mart'ında mı ne al? Yok. iki bin yirmi üçün Mart'ında tabii anneannem yeni ölmüştü. iki bin yirmi üçün Mart'ında Eminönü'nden almışım. Ama bir yaprak incecik de. Kimin nasibi artık bilmiyorum. Saracağız bakalım dur. Her şey. <laughs> Size bak ne göstereceğim şimdi. Ama ne yapayım, kıyamadım bir türlü. <laughs> Şimdi Bayağı yendi bitti de bunlar da son kalanlar da belki birine oturmaya giderken götürün diye bekletmiştim. Zeycan abla bu eve ilk taşındığımda ev görmesini gelirken getirmişti. Yani Şubat iki bin yirmi üç falan. İsviçre çikolatası. Ama bu çikolataya ne olacak ki? Dursun buzlukta. Bak gayet güzel. Şunu az önce açtım. Dışında vakum jelatini vardı. Koymuşum buzluğa, hiç açmamışım. Ne olduğunu da bilmemişim. Lokum zannediyorum üstüne afiyet olsun diye. Meğersem bu pastırmaymış ya. Bir kutu pastırmaymış bu. Şimdi fark ettim. Ama bayağı toparladım, temizledim. Ondan sonra çıma taranam var. Taranamı koyacağım. Bitti. Bir şey kalmadı. Bak mis gibi oldu buzluğum. Gayet ters. Ve yine klasik Kadir Ezildi'nin bitmeyen Kemal Paşa'sı. Ama bugün ben yapmadım. Annem yapmış. Güzel de yapmış. Hmm. Beğendim. Geçen yaptığı sert kalmıştı. Bak bu güzel olmuş. Şu borcamları soruyorsunuz. Bu borcamlar bizim elekçilerin lokal apartmanın borcamları. Yılbaşında getirdi, kaldılar orada. İnşallah iki gün içinde alırlar. İki gün içinde almazsa yemin ederim ki millete dağıtırım. Benim öyle pis bir huyum var. Mesela birinden bana tabak gelsin, uzun süre onu almasınlar ya da ben götüreyim evde yoklardır bir iki üç. Üçüncüsünde başkasına yollarım ben de. Ya. Ne uyuz herifim kız ben ama gene de seviyorum kendimi. Canım kendim. Şimdi iki tane de kuşburnu marmelatı var burada. Biz bundan kuşburnu çorbası yapıyoruz. Kuşburnu çorbası derken Bayburtlular bilir. Tatlı çorba yani. Aşure gibi düşünün. Buğdaylı böyle fındık fıstıklı. Ama e, kuşburnundan oluyor. Çok güzel oluyor. Bugün kadının bir tanesi bana D M'de mesaj atmış. Kadir Bey sizin hiç başınız da mı ağrımıyor diye. İnanır mısınız ki benim başım çok zor ağrır. Başım bir ağrıyor bir ağrıyor. Nabı gözlerime vurdu sancısı. O nasıl bir gözdü? O nasıl bir nazardı? Aynaşanın kaynaşanın yol üstünde oynaşanın elek satan kör paşanın. Cemil Cümle'nin nazarı yere gelip ıslatmasın diye şey ettirdim. Evet, mutfakla olan kavgam bitti. Okeydi benim için. Her yer oldu. Yalnız başımın ağrısı hala gümbür gümbür. Bir duş aldım. Biraz kendime geleyim. Bir de suyun içine okudum. Biraz nas felak falan. Ondan sonracığıma şimdi kendime bir has çay demledim. Güzel limonlu bir kaçak çay için belki gözlerim ışıldar.
Ben yerimden kalkmasam da robot süpürge muhakkak evi süpürmek zorunda. Bak halı. Kurban olsunlar seni verene. Hele bak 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 bak. Çaydanlıktaki çayımı çok bulmuşsunuz. Kız ben fil gibi çay içiyorum. O çay bana dayanır mı? Bu arada çayı bilerek yukarı getirmiyorum ki her içtiğimi yediğimi eriteyim diye inip inip doldurup doldurup geri çıkıyorum. Ay. Allah sen bilirsin. Bak evde işim olmadı mı ne güzel oturuyorum. İşim olmadı mı ben de manyak değilim dolanayım. Oturuyorum. İşim oldu mu oturamıyorum. Şu soruyu sormanıza hala o kadar çok şaşırıyorum ki. Kız o kadar evi biz nasıl kirletelim? İnanamazsınız ama evet hepsi de gerçekti ve hepsinde de yaşayan vardı. Programın ilk başlarında şimdi ben ömrümde hiç kirli ev görmemişim ki Allah'ın her günü kendi evimi yalamaktan o kadar tuhafıma gidiyordu ki diyorum ki insanlar burada nasıl yaşıyorlar? O bardaklar, o koltuklar bilmem ne. O arada tabii ben işten geliyorum, temiz evi temizle temizle yıka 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 yıka. Neyse. Artık böyle bir elli bölümden sonra falan bana çok sıradan gelmeye başladı. Yarışmacılar wow dedim ki aman abla geçen hafta diyor fare ölmüştü salonda, bu gene hamam böceği. Artık benim için sıradanlaşmıştı birazcık birazcık. Ama hala çok özlüyorum. Yani bu sabah bana deseler ki hadi kalk temizlik benim işime gidiyoruz, pis ev temizleyeceğiz. Ele iştahlı. Bir de ben bu programda eşek gibi temizlik yapıyordum. Haldır haldır. Sonra çıkıp eve geliyordum. Merdanede çamaşır yıkıyordum. Ütü yapıyordum. Bir de evi temizliyordum. Sabah geri işe gidiyordum. Kız dünyayı ele geçirse ne olur? Elektrikle çalışmıyor mu? Fişini çektim mi hepsi ölmeye mahkum. Cereyanın ucuna bakıyor. İndirim sigortaları valla. Benim gözümde hepsi mutfak robotu, blender, mikser.
Domates, biber, patlıcan.
Zor olanı seviyor insan her defa. Gerçi ben...
Aşk
Doğan'a gidiyorum. Pizza söylemiş. Gidip bir pizza yiyelim, biraz çay içelim. Kendime geleyim. Canım arkadaşım yine bu akşam döktürmüş.
Doğdum. Bak sabahtan beri uğraşıyorum sen geleceksin diye.
Ya bak.
Ya.
Görüyor musunuz bak. Pizzanın sucuklusunu yapmış.
Ya.
Domateslisini yapmış.
Ya.
Ben seviyorum diye salamlısını da yapmış.
Aynı tomato.
Bir de bu patatesi de tek tek tırtıkladın ha.
Biraz uğraştırıyor ama çok güzel oluyor. Bak sen de dene böyle.
Sonra da ocak falan temizledin.
Hmm, her yer dağıldı.
Allah herkese böyle becerikli dost nasip etsin.
Amin amin zor ama.
Hashtag dostum, hashtag vefa, hashtag beceri, <laughs> hashtag süper efe.
<laughs> Ne gerizekalısın ya.
<laughs> Oğlum içime işlemiş değil.
Diyorum ki daha büyük bir evim olsa, hani evde yatılı bir abla olsa, yardım etse her şeyime, yemek yapsa, ütü olsa falan filan. Diyor ki öyle çok zor olur. Ben mesela çalışamazdım öyle. <laughs> Dedim ki ben çalışmayı hayal etmiyorum. Hayatımı kolaylaştıracak. <laughs> Hayallerimiz böyle. <laughs>
İki arkadaşın hayalleri bile ne kadar orta. <laughs> Ama ben hemen çalışanın yerine kendimi koydum. Vaktin yok, saatin yok, dükkan değil kapısını çekede gidersin.
Allah Allah ya.
Her an ev sahibi üst kattan seslenebilir. Aa, sonuç ben yapamam. <laughs> Hayır bu arada sanki iş teklifini bana sunmuş.
Gel istersen yolunu da veririm yani.
<coughs> Ben taksiyle gelirim zaten. <laughs> Ben indi bindi gelemem. Çayın benim için her an içilebilecek bir içecek olduğunu artık bilmeniz gerekiyor. Lahmacun, pizza, dürüm.
Ama çok saçma yani. Pizzanın yanında çay.
Hmm. Az önce iç.
Bakın hizmet ediyorum. Tabağınızı alayım Kadir Bey.
Ah canımsın ya. Bir tabak aldı önümden. Ama ben çayımı ya, bu şimdi kalk git demek yani.
Şunu da alayım Kadir Bey.
Misafirin önünden <laughs> Allah'ım belanı ver.
Kadir Bey pardon.
Misafirin önünden tabak alındı mı ne demek? Kalk git demek.
Lan yemeğe kaldırdım. Tabağı ne yapacaksın?
İşte bu kadar da güzel bir ev sahibi.
Tabağı ne yapacaksın? Masayı mı yiyeceksin?
Ağzımın tadıyla şurada bir bardak çay mı içeceğim sessiz sessiz. <laughs> Kıçını yut kıçını. Edepsiz. Ay, bir bardak çayı haram ediyorlar insan.